Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Öncelikle herkesin cuması mübarek olsun. Allah herkese sağlık ve huzur ve mutluluklar versin arkadaşlar. Bugün İzmir'de ve Kocaeli'de güzel atlar tuttuk arkadaşlar. Kocaeli'de Pamuk Baba benim birinci atımdı. Şintay birinci atımdı. SS Balcı iki at da verdim favoriydi ama yani ayırdım orayı. Son iki ayak bombaydı. Elimde beşlik ayağım son ayaktan yattı. Beşinci ayağı ben kapatmıştım. Mecburiyetten kapattım orayı. O yüzden arkadaşlar burada amaç günü kurtarmak, zarar etmemek, cebimizden para çıkmaması. Eğer Pamuk Baba'yı Şintay'la oyun oynayanlar sebeplenmişlerse ne mutlu bana arkadaşlar. İstanbul'da yarın 9 koşulu bir program var. Zor bir program. Elimden geldiği kadar size yardımcı olacağım. Sizden de ricam videolarımı beğenip like atarsanız en azından videolarımız üstte görünür. Herkes de sebeplenir, faydalanır. Abone olursanız daha çok sevinirim. Diyerek arkadaşlar İstanbul koşularına geçiyorum. İstanbul'da birinci altılı 16-15'te başlıyor arkadaşlar. Şartlı 5, 3 yaşlı İngilizler arkadaşlar. 2000 sentetik. Ben burada önceliği Aytu Atalay ama Kurtellerle aynılar onlar. Akrabalar. 2 numaraya veriyorum arkadaşlar. Kalitedir. Bu gruptan çok kalite. Ama kaliteli at gelecek gelmeyecek diye bir kaide yok yani arkadaşlar. İsteyen bu atı tek atabilir. Ben yanına rakip yazacağım. İlk atım 3 numaralı Ark Royal. 3. atım da bu 10 numaralı Freebird. Bu at da 3 yarış koştu ama arkadaşlar iyi at yani. Burada size uzun zamandır takip ettiğim aslında birinci, ikinci at önereceğim kadar takip ettiğim bir at vardı. Bu da 5 numaralı Smart Girl. Kalimdor yavrusu. Action Max çok iyiydi. Kısacıydı ama yine de bu atı yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben size bir sıra verirsem 2, 3, 10 ve 5 arkadaşlar. Buraya bence yeter ama tuttuğunuz atlar varsa ekleyebilirsiniz. İkinci koşu maiden yarışı arkadaşlar. 3 yaşlı Araplar. 1400 metre sentetik arkadaşlar. Burası da zor yarış ama yani koşup koşup gelmeyenler, sene sonu olanlar var. Burada yarın Karbatur büyük favori çıkar. Ben size bir sıralama vermeden söyleyeyim atları. 5, 6, 11, 12 ve 9 arkadaşlar. Ama ben size burada şöyle söyleyeyim. Benim burada ilk tuttuğum at arkadaşlar 11 ile 12. Yani 5, 6 ve 9 ben de 11 ve 12'den sonra. Yani eğer kısaltırsanız, azaltmak isterseniz 11 ile 12 öncelikle yazabilirsiniz. 11'in de orijini çok güzel. Uçanoğlu Aybeniz. 12'de iyi at uzun zamandır koşmamıştı. Bu Salman Erdemir'in atı.
Yani diğerlerine bakarsanız 6-7 yarış koşmuş. 34 handikap var. Favorilerden bahsediyorum. 7-6-7 yarış koşmuş. 36 var. 12 numara 3 yarışta 30 handikap almış arkadaş. 11 ile beraber. Dediğim gibi sıralamam 5, 6, 9, 11, 12 ama 11, 12 bende çok önde arkadaşlar. Diyerek 3. koşuya geçiyorum arkadaşlar. Altının 3. ayağı saat 5.30'da başlıyor. 2000 sentetik arkadaşlar. Sıralama vermeden tuttuğum atları size söyleyeyim. 3 numara Yolduşan, 4 numara Aksakal, 5 numaralı Bütünay ve 7 numara Gustav. Bir de 6 numara Şahin Şevket. Ama arkadaşlar ben de burada bu atların arasında öncelik 4 ile 5 arkadaşlar. 5 önde, 4 rakibi. Yani oyununuzu kurarken benim bu dediğim atları dikkat ederek kurun. Tabii önce sizin tuttuğunuz oyunlar daha önemli benim için. Ben size sadece faydalanmak için diye söylüyorum bunları. Ama dediğim gibi 3, 4, 5, 6, 7 ama öncelikli benim atım 5 ve 4 arkadaşlar. Dördüncü koşuya geçtiğimizde handikap 16, 4 ve yukarı Araplar arkadaşlar. 2000 sentetik. Ben burada tercihimi 4 numaralı Ciğerdelen'den kullanıyorum arkadaşlar. Ben bu atı uzun zamandır takip ettim. Geçen bir yarış görmüştü. Kazandı. Ama eğer yanına at yazmak isteyenler varsa 5 numaralı Arısan, 7 numaralı Lazoğlum, 8 numaralı Özdağ, 9 numaralı Özgür Fatih. Bana göre Ciğerdele'nin, yani bu verdiğim atların içinde ilk rakibi arkadaşlar 9 numaralı Özgür Fatih'tir. Diğer atları da yazabilirsiniz, yazın ama dediğim gibi Ciğerdelen bende banko rakibi söylediğim atlar ama ben kendi kuponuma 4 ve 9 yazacağım arkadaşlar. Ha bir de sırdırabilirseniz aslında ama niye kötü koşuyor, niye koşuyor bir türlü çözemedim bir at var burada arkadaşlar. 3 numaralı Karaçetin. Yani koştuğu atlar baktığın zaman bütün aylarla falan koşmuştu o gruplarda. 3. oluyor, 9. oluyor falan filan. Ama ben sığdıramadım ama yani ben takip ettiğim için söylüyorum. Ben bıraktım peşini ama size de söyleyeyim. Bir daha da zaten bu atı yazmam zaten. 5. koşuya geldiğimizde altılının ikinci altının bir ikinci ayağı arkadaşlar. Handikap 16, 3 yaşlı İngiliz arkadaşlar. 2000 sentetik. Ben burada arkadaşlar 1 numaraya vereceğim. Kilosu ağır olmasına rağmen handikap 15 iş yeri zaten. Genelde üstten geliyor burada. İkinci at olarak vereceğim at 8 numaralı arkadaşlar Cubohan. Bu ata çok dikkat edin. Üçüncü at vereceğim at da 6 ile 7.
Ve dördüncü atımda bu 4 numaralı Ayhan Kurşun'un bindiği at arkadaşlar. Ben Sönmez Ay'ı tutmuyorum arkadaşlar. Dönmez Bey'i tutmuyorum. Tabii ben favorileri pek oynamıyorum ama yani ben tuttuğum atları söylediğim için size söylüyorum. Bu kadar atın içinde de favori yazabilirsiniz. Ben Karataş'ın formsuz olduğuna inanıyorum. Yani eskisi gibi değil. Ama yazmak isterseniz yazın arkadaşlar. Handikapı 24, 3 ve yukarı İngiliz arkadaşlar. 2000 sentetik. 6. koşu, yürüyen köşk koşusu arkadaşlar, bu açık yarış. Ben size burada Karataş'a rağmen, bakın Karataş'a rağmen 8 numaralı Petrocelli'yi tek veriyorum arkadaşlar. Aslında burada atın kralı Magnum Opus da ama ben Petrocelli'yi size tek veriyorum. Yanına yazarsanız rakip hani geniş oyun oynarsanız diye söylüyorum. Size 3 tane at söyleyeceğim arkadaşlar. Geniş oynarsanız 4 numaralı Grashof sırasız veriyorum. 7 numara Trevi Fountain, 9 numara Atıcı Bey. Yani başka yerde tekiniz varsa rakip olarak bunları yazabilirsiniz. Ama ben 8 numarayı tek tutuyorum arkadaşlar. Yani kazanacağına inanıyorum Karataş'a rağmen. 7. koşuya geldiğimizde Faruk Ayral koşusu arkadaşlar. Kısa vade dişi 3 yaş Araplar 1300 sentetik arkadaşlar. Ben burada size iki at önereceğim arkadaşlar. İkisini birbirinden ayıramadım. Çok uzun zamandır ben bu atı çok takip ettim. Kovaladım. Hatta Gül Atemi kazandığında inanın bakın size samimi söylüyorum. Gül Atemi kazandığında son ayakta altılı 5'te kaldı. Bu süper bir bende tekti arkadaşlar. İşte böyle bir işte benim tek sıkıntım böyle Bursa'ya oralara buralara gidip geliyorlar ya, o sıkıntım var. Ben yanına arkadaşlar yani 4'ü tutuyorum. Tek rakibinin de bu Samet Erkuş'un bindiği 7 numara olur arkadaşlar. Bunda İstanbul'daki açık yarışlara iyiydi. Ben iki at yazacağım buraya. Ama dedim ya ikisini ayıramadım arkadaşlar. Eğer Petrocelli'yi tek atarsam 4-7 yazacağım. Eğer Petrocelli'yi tek atmayıp dediğim atları rakip olarak verirsem ben kendi kuponumu 4 tek atacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. 8. koşuya geldiğimizde Yusuf Dikman koşusu arkadaşlar. Kısa vade 6 dişi 2 yaşlı İngilizler arkadaşlar. Ben burada size 2 at önereceğim. 2 numara Last Hope ve 45-46 gündür koşmamasına rağmen grubun en yüksek handikaplı atı Maça Kızı. Ne yazık ki yine Karataş binmiş. İki atı ben birbirinden ayırmıyorum. Kendi kuponuma da ikisini yazacağım. Başka da at yazmayacağım arkadaşlar. İki atla geçeceğim ben buraya bu Yusuf Dikman koşusunu. Yani inşallah tahminime göre benim dediğim gibi olacak inşallah.
9. koşu Maiden 3 yaş Araplar 1400 sentetik ve İstanbul'da yarın altının son koşusu arkadaşlar. Ben size burada eküleri tek öneriyorum arkadaşlar. Geçen çok güzel geldiler. Hatta ben geçen o ekülerden bağışı çok tutuyordum. Ben Turap Bey'in hep gelip gelip duruyor böyle. O yüzden şey yapamadım ben onu. Ama yine de söylüyorum. Ben kendi kuponumu tek atacağım. Siz at yazmak isterseniz kendi tuttunuz, güvendiniz, takip ettiğiniz atı yazabilirsiniz. Ben de yarın Turap Bey, Ekürüler, Bahçeli tek. Yani bu kurduğum kurguda zaten kuponumu yatırdığım kuponu yani ben çalıştığım için yapabiliyorsam, oynayabiliyorsam oynuyorum. İnternetten oynuyorum genelde. Yani oynayabilirsem zaten size yarın kuponumu fotoğrafını çeker atarım. Yani söylüyorum yani ben 4'ü tek verip de yanına 10 at yazacak veya kendi kuponunu oynayıp da 5 at yazacak kişi de sahip değilim. Ben tekse tektir arkadaşlar. Ben bulduğum oyunları hep öyle buluyorum ben. Yani o yüzden ben de eküller yarın tek isterse geçilsin yani. Ha, ama ya dediğim gibi siz istediğiniz atı yazabilirsiniz arkadaşlar. Başka yerde tekiniz vardır. Takip ettiğiniz at o gün koşuyordur. Siz de ona göre oynayın yani. Hepinize hayırlı akşamlar arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenirseniz ben de bu işe daha çok hevesli olurum. Daha çok yardımcı olurum arkadaşlar. Benim kurgularım favoriler üzerine değildir arkadaşlar. Ben takip ettiğim atları ediyorum. Yani 2 at, 2 3 tane favori verip 300 milyon kupon yapmam arkadaşlar. Ben oynayacağım kuponları bellidir arkadaşlar. 20, 30 ayırdığım para benim bellidir. Ben genelde oynadığım oyunlar şu şekildedir. Altılı, beşli, dörtlü, ganyan, ikili arkadaşlar, çifte. Ben diğer oyunları hiçbirini oynamam. Yabancı yarış hiç oynamam. Güneydoğu illerindeki oyunları pek tercih etmiyorum. Ama takip ediyorum. Yorum yapıyorum, takip ediyorum. Etmiyorum çünkü bulmak çok zor arkadaşlar. Yani ufak paralara bulmak çok zor oraları. Şansınız olacak, bahtınız güzel olacak. Hepinize hayırlı akşamlar.